I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything.
Arkadaşlar merhaba. Guardia Turca çiftliğinden sevgilerle. Şimdi biliyorsunuz biz Belçika Malinois'de ciddi anlamda damızlık sahibiyiz ve üretim yapıyoruz. Ee, daha önce bizim Belçika Malinois'lerimizin biliyorsunuz hepsi Jakem, e, jandarma arama kurtarma e, kökenli köpeklerdir. Bütün damızlıklar jandarmadan gelmiştir. Ayrıca Arya diye bir dişimiz var biliyorsunuz, Belçika gümrüğünden gelmeydi. Şimdi e, sürümüze iki tane çok özel köpek katıldı. Bu programı onun için e, çekiyoruz. Bu Lucky. Lucky dokuz aya giriyor. E, Murat Erdim Bey'e buradan çok teşekkür ediyorum. Murat Erdim Bey Belçika'da yaşar. E, bizi de YouTube'da takip eder. Bizim Belçika Malinois ürettiğimizi de biliyor. Belçika Kraliyet ailesine kayıtlı e, köpeklerden dereceli köpekleri çiftliğimize kazandırmış bulunuyor. E, Lucky'nin e, dişi bu arada Lucky. E, Lucky'nin soy ağacı anne babası şampiyonlara dayanıyor. E, şöyle görmüş olduğunuz gibi Lucky. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın secereleriyle beraber geldiler, pedigrileriyle. Ben birazdan size pedigrilerini de anlatacağım bunların. E, Kraliyet ailesine kayıtlı iki adet, yani Belçika Kraliyet ailesine kayıtlı iki adet Belçika Malinois'imiz e, çiftliğimize geldi. Biz biliyorsunuz Showline'dan ziyade Workline'a çok önem veriyoruz. Çünkü e, önümüzdeki yılki programımızda ciddi şekilde orman yangınlarına karşı e, Belçika Malinois ve Alman çobanlardan e, kurtarma köpekleri, yangın alarm köpekleri eğitimine başlıyoruz Kaan Hoca ile beraber. E, zaten e, koruma eğitimli e, köpekler üretiyorduk Belçika Malinois'lerle ilgili, daha çok iş köpeği olarak. E, bu da e, niye diye sorarsanız, hani niye e, Jakem, işte Belçika gümrüğü, Belçika Kraliyet ailesi, niye Belçika Malinois'ler de buralara yöneliyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, hani ben size daha önce genetikle ilgili birçok video çektim biliyorsunuz genetik üzerine. Şimdi bu eğitime yatkınlık Eğitim alma köpeklerde çok önemli. Özellikle son yedi jenerasyon çok önemli. Bunlar yedi jenerasyon boyunca geçmişe yönelik, bir de kraliyet ailesine ait oldukları için çok daha eski. Sürekli çok yüksek askeri eğitimlerle yetiştirilen kanatları olduğu için arkadaşlar ee, önemli köpekler tabii. Şimdi benim Fransızca komutları öğrenmem gerekiyor. Yani ben köpek Fransızca bilmem, ben İngilizce bilirim. Rusça'da bütün köpek komutlarını bilirim. Genelde bizim köpeklerimiz İngilizce, Rusça ve Türkçe komutlara eğitimlidir. E, Muşo erkeğimiz, birazdan size onu tanıtacağım. Ve Lucky, bunlar tabii çağrılış isimleri, secerelerinde söyleyeceğim şimdi. İkisi de full Fransızca biliyorlar arkadaş. Ben de Fransızca bilmem yani. Bereket, bizim Kaan Bey Fransızca biliyor da komutları onlarla idare ediyorlar. Ama ben bu kızı çok sevdim, değil mi? Güzel kızım benim. Oh. Bak. Bu kız da beni çok sevdi. Bu Lucky'miz. Değil mi Lucky? Anam Lucky mi? Lucky hem ırk standardı olarak çok güzel, hem eğitime çok yatkın. Zaten eğitimi var. Ee, itaat ve ileri itaat eğitimi tamamlamış durumda. Kalan eğitimlerine de biz devam edeceğiz arkadaşlar. Belçika Malinois'ler çok özel köpekler. Ben size geçmişte de anlatmıştım. Şimdi ciddi bir e, Belçika Malinois ve Alman çoban üzerine e, ciddi bir eğitim departmanı kuruyoruz. Daha profesyonel, daha kurumsal, hani e, işte orman yangınlarına karşı arama, kurtarma ve güvenlik amaçlı olarak çok ciddi üretime başlayacağız. Şimdi biz Lucky'yi çıkartalım, bir Muşo'yu getirelim. Muşo'yu da anlatalım size. Muşo'nun atalarını da anlatalım. Seceresini de anlatalım. Ee, tekrardan söylüyorum, Murat Erdin Bey çiftliğimizin e, temeline çok güzel bir harç attı. İyi bir maya koydu bizim e, Belçika Malinois kuşağımıza çok sağlam maya getirdi. E, Muşo'yu da göstereceğim şimdi ben size. E, zaten bizim erkekleri biliyorsunuz, Baretta var, Tünel var, Max var. Bunların hepsi Jakem soylu. E, Belçika Malinois'de ciddi anlamda üretime devam edeceğiz arkadaşlar. Bu iş böyle. Belçika Malinois departmanını profesyonelleştiriyoruz. Kaan Hocam Alman çobanları çok sever. <clears throat> e, Alman çobanlar zaten biliyorsunuz e, özellikle Sable olarak Workline'da elimiz çok güçlü. Alman çobanlar ve Belçika Malinois'ler üzerinden ciddi bir proje yapıyoruz. Şu an Orman Bakanlığı'na sunacağız o projeyi. Bizim derdimiz hani jandarma, emniyet kendi içinde kendi eğitimli köpeklerini çözüyorlar. Biz daha çok arama, kurtarma ve orman yangınlarıyla ilgili çalışma yapmayı ve yönelmeyi düşünüyoruz. Muşo. Muşo.
Bu da bizim Muşo'muz arkadaşlar. Muşo da çok güzel bir delikanlı. Ee, tabii Muşo birazcık daha e, Murat Bey'e çok daha düşkün olduğu için, daha uzun süre zaman geçirdiği için birazcık daha olgun. Şu an alışma sürecindeyiz Muşo'yla. Muşo'muz da çok güzel yalnız. Gerek maskesi gerek ırk standardı. Muşo'nun arkadaşlar uluslararası secere ismi, kraliyet ailesine kayıtlı ismi U S Warrior, yani Amerikan savaşçısı anlamına geliyor. U S Warrior De La Velle de Jali. E, orijinal secere ismimiz bu. Şimdi burada şey çok önemli arkadaşlar. Muşo'nun özellikle soy hattını incelerken Muşo'nun babası Raki Tu De La Velle de Jali var arkadaşlar. Raki Tu. Raki Tu, Murat Erdim Bey'in bize anlatımlarını biz teyit ettik. Onu da araştırdık. Raki Tu'nun arkadaşlar yedi kere Best of Breed'i var. Yani ırkın en iyisi var. E, Bop'u var. E, bütün ırklar arası derecesi var. yedi kere B H yapmış. B H şampiyonluğu var. iki kere de Hipo şampiyonluğu var arkadaşlar. E şimdi Belçika gibi bir ülkede bir Belçika Malinois'in bu kadar çok Belçika popülasyonu içinde bu dereceleri yapması çok önemli bir şey biliyorsunuz. E, işte dediğim gibi eğitime yatkınlığı yükselterek devam ediyoruz kanattığını. Muşo muhteşem bir köpek arkadaş. Eğitimde görmenizi isterim. Eğitim denemelerimizi yaptık. Şimdi onun alıştırmalarını yapıyoruz. Alışma sürecindeyiz. E, alıştıktan sonra çok daha e, güçlü bir Belçika Malinois kanatlıyla geliyoruz arkadaşlar. Ha, neden bu kadar titiz davranıyoruz? Şimdi bizim ülkemizde zor e, ırklar var. Mesela Rottweiler da biliyorsunuz ben ne yaptım? Yunanistan şampiyonluğu Ice'ı getirdim. Şimdi Rottweiler'dı, e, Alman çobandı, Belçika Malinois'ti gibi popülasyonu çok çoğalmış olan köpeklerde mahalle arası, e, sokak arası çok fazla e, bilinçsiz, cahil insanlarca köpekler eşleştiriliyor ve üretiliyor. Irklar mahvediliyor. E şimdi tabii e, telefonda bizim yaşadığımız ne var? Belçika Malinois'lerle ilgili. E şimdi bizi arıyor arkadaş Belçika Malinois fiyatı ile ilgili. Biz bir fiyat söylüyoruz. Aa abi sen ne yaptın bunu bin liraya bin beş yüz liraya internette pazarlıyorlar diyor. Onlar ne kadar Belçika Malinois, ne kadar eğitime yatkın, tabi bunlar tartışılır. Bizim zaten biliyorsunuz öyle mahalle arasındaki fiyatlarla bizi kıyaslamaya kalkanlarla bizim bir işimiz yok arkadaşlar. O arkadaşlar bizi aramalarına gerek de yok. Bizim derdimiz ırk kalitesi, en iyi e, work konusunda e, En ciddi köpekler üretmek. Mesela bizden bir çift Cane Corso almış Samsun'da Samet Bey var. Samet Kahveci. Geçen o beni aradı. Tabii Samsun İzmir arası uzak olduğu için eğitim departmanında bize köpeklerin ayrılmak istemediği için göndermek istemedi. Orada profesyonel e, eski komiser, köpek eğitmeni arkadaşlarla tanışmış. E, onların dediğini söyleyeyim ben size. Abi diyor bir geldiler diyor köpeklerin kalitesinden ilk sordukları soru bunlar Guardia Turca mı oldu diyor. İkincisi de diyor köpeklere diyor eğitime başladıklarında dedikleri cümle şuydu diyor. Cane Corso'larda eğitime yatkınlık, workline hattı Türkiye'de çok zordur. Bu iki köpekte de eğitime ciddi yatkınlık var. İkisi de workline. Yani e, fenotip olarak ikisi de derece yapacak kadar ırk standardı yüksek köpek olmasına karşın genelde ırk standardı yüksek olanlar hantal ve eğitime uzak olurlar. Bu iki köpek hem ırk standardı çok yüksek hem de eğitime çok yatkın demişler. Samet Bey beni arayınca tabii ben gurur duydum. Yani e, Samet Bey bizden köpeği almış. Aradan bir yıla yakın zaman geçmiş ve profesyonel başka arkadaşlar tarafından böyle yorumlar yapılması bizi çok mutlu ediyor. İşte e, daha önceki programlarda da size hep anlatmaya çalıştığım e, köpeklerin e, ırksal yeteneklerini, ırksal özelliklerini devam ettirmek gerektiği, bozmamak gerektiği bu yüzden önemli arkadaşlar. Yani şöyle düşünebiliyor musunuz? Siz koruma köpeği alıyorsunuz. Aldığınız koruma köpeği koruma vasıflarını yitirmiş. Ha, güzel görünüyor ama içi boş bir köpek. Yani çok anlamsız değil mi? Yani işte bu yüzden diyorlar. Mesela benden, bizim çiftlikten Presa Canario alan insanlara ulaşırsanız hep şunu derler. Ya komşumuzda da var Presa Canario, başka bir yerden almış merdiven altından. Köpek hiç sert değil, koruma yapmıyor. Guardia Turca köpekleri çok e, korumacı ve sertliğiyle tanınıyor diye konuşuluyor. İşte bu üretimin profesyoneliyle ilgili bir şey arkadaşlar. Köpeklerin ırk standardını bir tek görsel olarak algılamamak gerekiyor. Aynı zamanda köpeklerin genetik anlamda taşıdıkları davranışlarında köreltilmemesi gerekir arkadaşlar. Presa Canario'yu Presa Canario yapan görsel güzelliği değil, huyudur. Şimdi siz bunu yanlış eşlemelerle bozarsanız, içine başka köpek ırkları katmaya kalkarsanız zaman içinde ne olur? Presa Canario'yu Presa Canario yapan davranış biçimini kaybetmiş olursunuz. O zaman o köpeğin de bir esprisi olmaz. Durumumuz budur. Umarım sizi aydınlatabilmişimdir. Çiftliğimize yeni gelen iki tane Belçika Kraliyet Ailesi köpekli, şey kayıtlı Belçika Malinois'imizde Muşo ve Lucky ile sizi tanıştırmış oldum. Tekrardan Murat Erdin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.